Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir sınav videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda 7. sınıf sosyal bilgiler dersi 2. dönem 2. yazılı sınavı 1. örnek çalışmasını sizlere sunmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. İsterseniz hemen 7. sınıf sosyal bilgiler dersi 2. dönem 2. yazılı sınavı 1. örnek çalışmamıza başlayalım. A bölümü. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Evet, bu bölümümüz 10 puan değerinde. Hemen birinci cümlemizle başlayalım. Demokrasilerde ülkeyi yönetme ve yasa yapma yetkisi bir hanedana ya da bir zümreye aittir. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır arkadaşlar. Çünkü demokrasilerde ülkeyi yönetme ve yasa yapma yetkisi bir hanedana ya da bir zümreye ait değildir. O yüzden bu ifademiz yanlış. İkinci cümlemiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması ve Cumhuriyet'in ilan edilmesi milli egemenlik doğrultusunda yapılan çalışmalardır. Bu ifade doğru mudur? Evet, bu ifademiz doğrudur. Üçüncü cümlemiz, demokratik devletlerde oy verme işlemi açık yapılırken oyların sayılma işlemi gizli yapılır. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır. Neden yanlıştır? Çünkü demokratik devletlerde oy verme işlemi açık değil, gizli yapılır. Oyların sayılma işlemi ise açık yapılır arkadaşlar. O yüzden bu ifademiz yanlış. Dördüncü cümlemiz, ülkemizin ilk siyasi partisi Demokrat Parti'dir. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz de yanlıştır. Çünkü ülkemizin ilk siyasi partisi Cumhuriyet Halk Fırkası'dır. Şimdikilerde ismi nedir arkadaşlar? Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Evet, o yüzden bu ifademiz yanlış. Beşinci cümlemiz, ülkemizde 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kabul edilmiştir. Bu ifade doğru mudur? Evet, bu ifademiz doğrudur. Altıncı cümlemiz, yasama, yürütme ve yargı güçlerinin ayrı kurumlarda olmasına güçler ayrılığı denilir. Bu ifade doğru mudur? Evet, bu ifademiz doğrudur. Yedinci cümlemiz, dünyada demokrasinin ilk çıkış yeri eski Roma'dır. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü dünyada demokrasinin ilk çıkış yeri eski Roma değil, eski Yunan'dır arkadaşlar. Çünkü eski Yunan'da ne oluyordu? Agora meydanı denilen bir yerde insanlar toplanıyordu. Burada meclis oluşturuyorlardı ve bazı şeyleri oylama yaparak arkadaşlar karar veriyorlardı. O yüzden bu ifademiz yanlış. Sekizinci cümlemiz, Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası Kanuni Esasi'dir. Bu ifade doğru mudur? Evet, bu ifademiz doğrudur.
Dokuzuncu cümlemiz Milli Mücadele Hareketi'nin ilk yayın organı İrade-i Milliye gazetesidir. Bu ifade doğru mudur? Evet, bu ifademiz de doğrudur. Çünkü İrade-i Milliye gazetesi Sivas Kongresi'nde alınan kararla çıkarılmıştır arkadaşlar. O yüzden bu ifademiz doğrudur. 10. ve son cümlemiz buhar makinelerinin sanayi ve ulaşımda kullanılması sanayi devriminin ilk adımıdır. Bu ifade doğru mudur? Evet, bu ifademiz de doğrudur. Böylece ne yapmış olduk? A bölümünü, doğru yanlış bölümünü bitirmiş olduk. Hemen B bölümüne geçelim. B bölümü. Aşağıda verilen cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurunuz. Evet, bu bölümümüzde 10 tane cümlemiz var. Cümlelerdeki boşluklara ne yapacağız? Tabloda verilen kelime ve kelime gruplarını yerleştireceğiz. İsterseniz kelime ve kelime gruplarımıza bir göz atalım. Vakıf, tımar, milli egemenlik, enderun, terakkiperver, ikta toprakları, lonca teşkilatı, kurultay, NATO, ahilik teşkilatı. Hemen birinci cümlemizle başlayalım. Birinci cümlemiz nokta nokta Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü amacı üye ülkelerin özgürlük ve güvenliklerini korumak olan bir saldırı ve saldırı tehdidine karşı üyelerini savunma amacı ile kurulan Türkiye'nin de 1952'de üyesi olduğu uluslararası kuruluştur. Bu boşluğumuza ne gelecek arkadaşlar? Buraya NATO gelecek. Evet, ilk boşluğumuza NATO gelecek. İkinci cümlemiz. Ülkemizde kurulan ilk muhalefet partisi nokta nokta Cumhuriyet Fırkası'dır. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya Terakkiperver gelecek. Terakkiperver. Evet, ülkemizde kurulan demek ki ilk muhalefet partisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'ymış. Üçüncü cümlemiz. Osmanlı'daki esnaf ve zanaatkarların eğitimini ve örgütlenmesini sağlayan kuruluşa nokta nokta denir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da Lonca Teşkilatı gelecek. Evet, buraya da ne diyoruz? Lonca Teşkilatı diyoruz. Hemen dördüncü cümlemize geçelim. Dördüncü cümlemiz nokta nokta bireylerin yardımlaşma amacıyla sahip oldukları maddi gelirin bir kısmını gönüllü olarak halk yararına harcamak için kurdukları kuruma denir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da vakıf gelecek.
Beşinci cümlemiz, devleti yönetme yetkisinin halkın elinde olması durumuna nokta nokta denir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da milli egemenlik gelecek. Evet. Beşinci cümlemizin boşluğuna da milli egemenlik gelecek. Altıncı cümlemiz, nokta nokta çıraklık, kalfalık ve ustalık eğitimi verdiği için bir nevi mesleki eğitim sistemidir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da ahilik teşkilatı gelecek. Yedinci cümlemiz, Büyük Selçuklu Devleti'nde nokta nokta sayesinde ücretsiz bir ordu yetiştirilmiştir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da ikta toprakları gelecek. Evet, ikta toprakları. Demek ki Büyük Selçuklu Devleti'nde ikta toprakları sayesinde ücretsiz bir ordu yetiştirilmiştir. 8. cümlemiz, Osmanlı Devleti'nde nokta nokta sisteminin en önemli amacı üretimde sürekliliği sağlamaktır. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da tımar gelecek. Evet, demek ki Büyük Selçuklu Devleti'ndeki arkadaşlar ikta sistemi Osmanlı'da neymiş? Tımar sistemiymiş. Yani ikisinin sistemi de aynı şekilde. Dokuzuncu cümlemiz, nokta nokta mektebi Osmanlı'da mülki idarenin yönetici ihtiyacını karşılayan eğitim kurumudur. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da Enderun gelecek. 10. ve son cümlemiz, eski Türklerde siyasi, askeri ve ekonomik kararların alındığı meclise nokta nokta denir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Buraya da kurultay gelecek. Evet, böylece ne yapmış olduk? B bölümünü, boşluk doldurma bölümünü bitirmiş olduk. Hemen C bölümüne geçelim. C bölümü. Aşağıdaki açıklamaları uygun düşen kavramlar ile eşleştiriniz. Evet, sağ tarafta kavramlarımız var. İsterseniz kavramlarımıza bir göz atalım. Senedi İttifak, İbn Sina, Cumhuriyet Halk Fırkası, Ulusal Egemenlik, Çoğulculuk, Sosyal Devlet ve 12 Levha. Evet, sol tarafta da 7 tane açıklamamız var. Açıklamaları okuyup açıklamalar hangi kavramı ifade ediyorsa ne yapacağız? Eşleştireceğiz. Hemen birinci açıklamamızla başlayalım. 1. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi partisidir. Evet, bu hangisiydi arkadaşlar? Cumhuriyet Halk Fırkası. Hemen bire ne diyoruz? C diyoruz arkadaşlar. İkinci açıklamamıza bakalım. Vatandaşlarının ekonomik ve toplumsal tüm sorunlarıyla ilgilenen, onların yaşam düzeyi, sosyal güvenliği ve benzeri konularında gereken önlemi alan devlettir. Bu devlete ne diyorduk biz? Sosyal devlet diyorduk. Evet, ikinci açıklamamıza F dedik.
Üçüncü açıklamamıza bakalım. Osmanlı tarihinde padişahın yetkilerini sınırlandıran ilk belgedir. Bu belge neydi arkadaşlar? Senedi İttifak. Evet. 3'e ne diyoruz? A diyoruz. Dördüncü açıklamamız demokrasilerde farklı görüşleri temsil eden farklı siyasi partilerin seçimlere katılmasıdır. Buna ne diyorduk biz? Çoğulculuk diyorduk. 4'e E yazıyoruz. Beşinci açıklamamız Tıbbın Kanunu adlı eseri Avrupa'da yüzyıllar boyunca ders kitabı olarak okutulan Türk İslam bilgini. Bu kimdi? İbn Sina'ydı. Evet, buraya B diyoruz. Altıncı açıklamamız Romalıların hazırladığı ve günümüz Avrupa hukukunun temelleri sayılan kanunlardır. Buna ne diyorduk biz? 12 levha kanunları. Buraya G dedik. Ve yedinci açıklamamıza bakalım. Halkın kendi kendini yönetmesi olarak ifade edilen anlayıştır. Bu da neydi arkadaşlar? Ulusal egemenlik. Buna da D diyoruz. Evet, böylece ne yapmış olduk? C bölümünü bitirmiş olduk. Hemen D bölümüne, çoktan seçmeli soruların olduğu bölüme geçelim. D bölümü. Aşağıdaki soruların doğru olan şıkkını işaretleyiniz. Bu bölümümüz 66 puan değerinde. Evet, bu bölümümüzde 11 tane sorumuz var ve her soru 6 puan değerinde. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. 1. Erzurum Kongresi'nde milli kuvvetleri etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır kararının alınması, 23 Nisan 1920'de Ankara'da Büyük Millet Meclisi'nin açılması, 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilan edilmesi. Bu gelişmeler aşağıdakilerden hangisine verilen önemi gösterir? Neyi gösteriyordu arkadaşlar? Tabii ki milli egemenlik. Birinci soruda aradığımız doğru cevap C şıkkı. İkinci sorumuz. Genel ağ üzerinden yapılan alışverişe e-ticaret diyoruz. E-ticaret, ticari işlemlerin elektronik ortamda en basit, hızlı, verimli ve güvenli şekilde yapılmasıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi e-ticaretin sağladığı avantajlardan birisi olamaz? Bakalım şıklarımıza. Zamandan ve mekandan bağımsız alışveriş imkanı bunu sağlar. Tüketiciler çok sayıda ürün çeşidine ulaşabilir. Evet, bu yararlarından birisidir. Ürünler karşılaştırılıp fiyat araştırması yapılabilir. Evet, bu da doğrudur. Yararlarından, avantajlarından birisidir. Tüketiciler ürünü canlı olarak görüp deneyemezler. Evet, e-ticaretin arkadaşlar avantaj değil dezavantajlarından birisi budur. İkinci soruda aradığımız doğru cevap D şıkkı. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz. Meslek seçiminde doğru karar verebilmek için belli başlı soruları kendimize sormamız gerekmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu sorulardan birisi değildir? Bakalım şıklarımıza. Ailemin beklentileri nelerdir? Arkadaşlar bu yanlıştır. Çünkü meslek seçiminde ailemizin beklentileri değil bizim beklentilerimiz önemlidir. Bu soru yanlış.
İlgilerim neler? Bu doğru bir sorudur. Yeteneklerim neler? Bu doğru bir sorudur. Mesleğin özellikleri neler? Bunlar doğru sorulardır meslek seçiminde. Ama ailemin beklentileri neler? Bu yanlış bir sorudur. Çünkü mesleği biz yapacağız. Sevdiğimiz bir mesleği yapabilmek için ailemizin kararları değil, bizim kararlarımız, bizim beklentilerimiz önemlidir. O yüzden 3. soruda aradığımız doğru cevap A şıkkı. Dördüncü sorumuz. Mustafa Kemal Atatürk memlekette muhalif bir fırka teşkil etmek lazımdır. Böyle bir fırka vücuda gelirse mecliste tartışma daha serbest olur. Atatürk'ün sözüne göre hangi seçenekte verilen bilgi doğrudur? Bakalım şıklarımıza. Atatürk çok partili hayata geçilmesini arzu etmektedir. Evet arkadaşlar, cevabımız bu. Diğer şıklarımıza bakalım. Atatürk iktidar partisinin daha da etkili olmasını istemektedir. Bu yanlış. Atatürk yeni bir parti kurmak ve partinin başkanı olmak istemektedir. Bu da değil. Atatürk Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kapatmak istemektedir. Bu da değildir arkadaşlar. Yukarıdaki ifadeden biz A şıkkındaki Atatürk çok partili hayata geçilmesini arzu etmektedir sonucunu çıkarabiliriz. Dördüncü soruda aradığımız doğru cevap A şıkkı. Hemen beşinci sorumuza geçelim. Beşinci sorumuz 24 Ekim 1945'te kurulmuş, dünya barışını, güvenliğini korumak ve uluslararasında ekonomik, toplumsal ve kültürel bir işbirliği oluşturmak için kurulan, logosu da verilen uluslararası örgüt hangisidir? Bu örgüt hangisidir arkadaşlar? Tabii ki Birleşmiş Milletler Örgütü'dür. Demek ki 5. soruda aradığımız doğru cevap D şıkkı. Hemen 6. sorumuza geçelim. 6. sorumuz. Tımar, devlete ait arazinin savaşlarda yararlılığı görülen, kale yapım ve tamirinde bulunan, devlete hizmet eden askerlere ve diğer hizmetlerde bulunan kişilere verilmesidir. Bu sistemde toprağın işlenerek vergilendirilmesi esas alınmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tımar sisteminin amaçlarından biri değildir? Bakalım şıklarımıza. Hazineye yük olmadan asker yetiştirmek, bu arkadaşlar sistemin amaçlarından birisidir. Üretimde sürekliliği sağlamak doğrudur. Devletin yönetim anlayışını değiştirmek, bu yanlıştır arkadaşlar. Toprağın boş kalmasını önlemek, bu da doğrudur. Demek ki bizim 6. soruda aradığımız doğru cevap C şıkkı. 7. sorumuz. Osmanlı Devleti'ndeki Enderun mekteplerinin kapısında şu söz yazarmış. Burada hiçbir balık uçmaya, hiçbir kuş yüzmeye zorlanmaz. Buna göre Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisine önem verildiği söylenebilir?
Bakalım şıklarımıza: pozitif bilimlere, bireysel farklılıklara, gelenek ve göreneklere, dini eğitime. Hangisidir arkadaşlar? Tabii ki bireysel farklılıklara. Çünkü burada ne diyor? Burada hiçbir balık uçmaya, hiçbir kuş yüzmeye zorlanmaz. Burada bireysel farklılıklara önem verildiği söylenebilir. 7. soruda aradığımız doğru cevap C şıkkı. Hemen 8. sorumuza geçelim. 8. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Türk tarihindeki demokratik gelişmelerden birisi değildir? Bakalım şıklarımıza. Meşrutiyetin ilan edilmesi, bu evet Türk tarihindeki demokratik gelişmelerden birisidir. 23 Nisan 1920'de Büyük Millet Meclisi'nin açılması, bu da demokratik gelişmelerden birisidir. Türk kadınına seçme ve seçilme haklarının verilmesi, bu da demokratik gelişmelerden birisidir. 1215 yılında Magna Carta'nın imzalanması, bu arkadaşlar Türk tarihinde değil, İngiltere'de arkadaşlar imzalanan ve kralın yetkilerini sınırlandıran bir antlaşma diyebiliriz arkadaşlar. Bir sözleşmedir. Bu Türk tarihindeki demokratik gelişmelerden birisi değildir arkadaşlar. 8. soruda aradığımız doğru cevap D şıkkı. 9. sorumuz. 1839 yılında ilan edilmiştir. Müslüman ve gayrimüslim halka can, mal, namus güvenliği ile mülkiyet hakkı verilmiştir. Kanun önünde herkes eşit sayılmış ve hukukun üstünlüğü kabul edilmiştir. Verilen özellikler Türk tarihindeki demokratikleşme yolundaki adımlardan hangisine aittir? Hangisidir arkadaşlar? Tabii ki Tanzimat Fermanı'dır. 9. soruda aradığımız doğru cevap A şıkkı. Hemen 10. sorumuza geçelim. 10. sorumuz. Bilimsel birikimin gelecek kuşaklara aktarılmasında 1. Yazının kullanılması, 2. Matbaanın icat edilmesi, 3. Buhar makinesinin geliştirilmesi. Gelişmelerinden hangisi ya da hangileri doğrudan etkili olmuştur? Burada ne diyor arkadaşlar? Bilimsel birikimin gelecek kuşaklara aktarılmasında yazının kullanılması tabii ki etkili olmuştur. Matbaanın icat edilmesiyle daha da yaygınlaşmıştır. Ama buhar makinesinin geliştirilmesi arkadaşlar doğrudan etkisi yoktur. Dolaylı yollardan etkisi vardır ama doğrudan etkisi yoktur. Demek ki bizim 10. soruda aradığımız doğru cevap ne olacak? 1 ve 2, 1 ve 2 B şıkkında var. 11. ve son sorumuz. Ülkemiz uluslararası siyasi, güvenlik, ekonomik, sağlık, gıda, kültür alanlarında faaliyet gösteren kuruluşlar içerisinde yer almaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ülkemizin içinde yer aldığı kuruluşlardan biri değildir? NATO arkadaşlar, ülkemiz NATO'nun içerisinde yer alır. Burada bakıyoruz arkadaşlar, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü bunun içerisinde vardır.
Dünya Sağlık Örgütü bunun içerisinde vardır. Ama G8 ülkelerinin içerisinde arkadaşlar ülkemiz yer almaz. 11. soruda aradığımız doğru cevap B şıkkı. Evet, böylece ne yapmış olduk? 7. sınıf sosyal bilgiler dersi 2. dönem 2. yazılı sınavı 1. örnek çalışmamızı böylece bitirmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Şimdiden herkese bütün sınavlarında başarılar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.